Kaçtı mı? Gitti mi kuşlar? Bir hafta sonu heyecanlı, acemi ve plansız bir avcı. Tabii ki kuşlar kaçtı. Değil mi? Şimdi bu ona akşama kadar yeter. Hava soğuk. Aslında güneşli ama serin. Kızım çıkma dışarı diyorum. İlla çıkacağım diyor. Ama pencerenin önüne kuşlar gelince bütün gün burada oturuyor. Benim de işime geliyor. En azından düşünmüyorum. Acaba nerede, nereye gitti? Çünkü bir bakıyorum burada, bir bakıyorum öbür mahallede, bir bakıyorum bir apartmana gitmiş. Zor yani kedi sahibi olmak. Sürekli dışarı çıkmak istiyor. Sıcak iklimdeki sokak hayvanları böyle. Üşüdükleri zaman eve gelmek istiyorlar. O da genellikle akşam saatleri oluyor. yedi gibi. Sabaha kadar yatıyorlar, hiç kımıldamıyorlar ama sabah oldu mu onları kimse tutamıyor. Hemen dışarı çıkmak istiyorlar. Çünkü güneş doğduğu anda her yer ısınmaya başlıyor.